Özen T V'den merhaba. Şimdi HEVIK Scirocco motosiklet montunun tanıtımı ile beraberiz. HEVIK Scirocco motosiklet montu özellikle sıcak ve yağmurlu yaz aylarında kullanılmak üzere tasarlanmış bir model. Montun dış kumaşında oldukça şık duran fileli bir yapı kullanılmış. Yine bu fileli yapının dış kısmında ise yüksek kaliteli dört yüz elli D polyester bir kumaş bulunmakta. Bu sayede sürtünmeler ve darbelerde yırtılmaları önleyerek güvenli bir yapı sunabilmekte. Yine fileli yapısı sayesinde ise serin bir sürüşe olanak sağlamakta. Scirocco modelinin ön kapama sistemine baktığımızda kolay bir şekilde açılıp kapanabilen Y K K fermuarın kullanıldığını görmekteyiz. Hemen iç kısmında ise yağmurlu havalarda kuru kalmanızı sağlayacak çıkarılabilir su geçirmez bir içlik de bulunmakta. Montun koruma kısmında omuzlarda ve dirseklerde darbelere karşı dayanıklı C E onaylı korumaların kullanıldığını görmekteyiz. Arka sırt kısmında ise sırt koruması takabileceğiniz bir cep yer almakta. Dilerseniz buraya bir sırt koruması takarak güvenliğinizi arttırabilirsiniz. Scirocco modelini üstünüze göre sıkıca ayarlayabilmeniz ve rüzgar girişini minimuma indirebilmeniz adına bel bölgesinde kişisel ayar cırtları, boyun bölgesinde ayar çıtçıtı ve kol kısmında ise cırtlı bir kısım yer almakta. İç alt kısmında ise montu pantolonunuza bağlayabilmeniz adına ve eğildiğiniz durumlarda belinizin açılmasını engellemek adına bir çıtlı sistemde kullanılmış. Montun depolama kısmında ön kısımda iki adet fermuarlı cep, cep göğüs kısmında da yine bir adet fermuarlı cep kullanılmış. İç kısımda ise fermuarlı cepte, içliğin alt kısmında yine bir adet cırtlı cepte yer almakta. Scirocco modelinin üst göğüs kısmında ve arka bel kısımlarında reflektif şeritler de bulunmakta. Bu sayede gece sürüşlerinizde diğer sürücülerin sizi daha rahat fark etmesini sağlayarak güvenli bir sürüş imkanı sunmakta. Yine montun diğer renk çeşitlerine motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. HEVIK Scirocco modeli ferah ve hafif yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.